Merhaba gençler, bugün on iki sınıf M E B kitabında Melis yayınlarıyla karşınızdayım. Ümit Hocam maalesef gene yok. İnşallah bundan sonraki videolarda gelecek arkadaşlar. Özlediğinizin farkındayım. En kısa sürede Ümit Hocam yeniden sahnelere geri dönecek. Geldik buraya. Diyor ki türevlenebilir midir? Açıklayınız. Gençler, parçalı bir fonksiyonda bir fonksiyonun türevlenebilmesi için önce sürekli olması lazım. Sürekli olması için de önce limitinin olması lazım. Ne yapıyorum? Önce limite bakıyorum. O zaman dedim ki f eksi bir artı f eksi bir eksi, hadi sürekliliğe de eksi bire bakalım. Eksi bir artıya baktığım zaman cevap eksi bir çıktı. Eksi bir eksiye baktığım zaman o da eksi bir çıktı. O da eksi bir çıktı. Limit var. Limitte bir sıkıntı yani sürekli. Şimdi de sağdan ve soldan türevlerin eksi bir eksi türev değeri eksi bir artı türev değerinin aynı olması lazım. Peki buradaki türev değerine bakıyorum. üç. Buradaki türev değerine bakıyorum. üç x kare. Eksi bir eksiye geldiğimde üç. Burada da eksi bir yerine yazınca gene üç. O zaman diyoruz ki eksi birde türev vardır. Ve türev değeri de arkadaşlar f türev eksi birde kaça eşittir? üçe eşittir. Türevlenebilir midir açıklayınız. Ee, aynısını bir daha açıklayalım. Madem çok ısrarcısınız abi. Ee, önce limite bakıyorum. F bir artı, F bir eksi ve F bir inceliyorum. F bir artıya bir baktım, cevap iki çıktı. F bir eksiyi burada yerine bir yazdım. Allah rızası için çok güzel bir hareket. üç çıktı. Eşit değil. Arkadaşlar limit yoksa türev yoktur. Türevlenebilir midir? Türevlenemez. En güzel işlem yok ki. Devam ediyorum. Türevlenebilir midir açıklayınız. Çok sevmiş yazarımız bu soru modelini. Bir on tane falan sormak istemiş. Önce f sıfır artıya bakıyorum. F sıfır eksiye bakıyorum. F sıfıra bakıyorum. Süreklilik için. sıfır artı burada yerine yazdım bir. sıfır eksi burada yerine yazdım bir. sıfır gene burada bir. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi sağ sol türevlerine bakıyorum. F türev sıfır artı, F türev sıfır eksi. sıfır artıya bakıyorum iki x. sıfır eksiye bakıyorum eksi bir. E, sıfır eksi yerine yazdığımda cevabım eksi bir olduğunu gördüm. Ama sıfır artı yerine yazdığımda sıfır olduğunu gördüm. Eşit olmadığı için x eşittir sıfır noktasında türev yoktur gençlik. Olay anlaşıldı. Önce süreklilik, sonra sağ sol türev. Kritik noktaysa, kritik değilse yapıştır geç nereye ilgilendiriyorsa.
Ve mutlak değer. Gençler, mutlak değerli bir ifadede bakın ben olayı şöyle anlatayım size. Olayı görün. Basit halini anlatıyorum. X eksi bir. Kritik nokta kimdir? bir. O zaman önce f türev bir artıya bakalım. Sonra f türev bir eksiye bakalım sizde. bir artı dediğimde önce mutlaktan kurtuluyorum. Dışarı x eksi bir çıkacak. Pozitif ya. Türevini alıyorum. bir. bir eksi dediğimde birden küçük bir değer yazdığımda negatif olacak. Eksi x artı bir oldu. Türevini aldım eksi bir. Dikkat ettiniz mi? Türev yoktur. Peki hocam ben bu aynı soruyu sana şöyle sorsaydım. Ee, x eksi birin üçüncü kuvveti. Gene deniyorum. F türev bir artıya bakıyorum. Hocam bu pozitiftir. Dışarı aynen çıkar. Türevini alırsam da üç tane x eksi birin karesidir. Sonuç sıfır çıkar. Hocam bir eksi için bakalım. Hocam negatiftir. Bir kere dışarı eksi çıkacak. Yani olay şöyle olacak. Eksi üç tane x eksi birin küpü oldu. Türevini aldığım zaman da eksi üçü nereden aldım ya? Şu eksi olarak dışarı çıktı. Türevini aldım. Eksi üç tane x eksi birin karesi oldu. biri yazdım, gene sıfır oldu. Aa hocam bu oldu, bu olmadı. O zaman diyorum ki mutlak değeri genelleştiriyorum şimdi. Bir fonksiyonda kritik noktaysa x eksi a'nın n'inci kuvveti ise n eşittir bir ise x eşittir a'da türev yoktur arkadaşlar. Ama x birden, x derken n, n birden büyükse, bak derece birden büyükse mutlağın içini sıfır yapan değerde x eşittir a'da türev vardır gençlik. X eşittir a'da türev vardır. O zaman buraya geldim. Bu çarpanlara ayırdığım zaman ne gelir diye bakıyorum. X artı üç, x eksi bir. Hocam bunu ayrı ayrı incelediğin zaman x artı üç, x eksi bir. Hepsinin derecesi bir. Yani kuvveti bir. O zaman kesinlikle eksi üç noktasında ve bir noktasında türev yoktur. Hocam buraya iki olsaydı derece olarak o zaman kesinlikle bunda olur, bunda olmazdı. Unutmayın gençler. O zaman mutlak değerli bir ifadede kritik noktanın kuvveti, bakın kritik noktanın kuvveti bir ise türev yok. Birden büyük değerlerde türev vardır. beş numaralı soru. Fonksiyonu için sağdan ve soldan türevleri verilmişsin. A iki noktasında türevli. Gençler iki noktasında türev olması demek zaten bu fonksiyonun sağ sol türevinin aynı olması demek. O zaman a eksi üç ile iki a artı bir birbirine eşittir. A buraya attım, A buraya attım. A kaç çıkacaktır? Eksi dört.
Eşittir diyor. Türev değerleri eşittir. Arkadaşlar yani bana diyor ki sıfırın sağdan ve soldan türevleri aynıdır. Ya aynıysa niye farklı yazdın kardeşim? İkisini de eşit yazsana, bizi yoruyorsun. Buradan da A kaç çıkacaktır? iki. A yerine iki yazdım. Sol türevi üç. iki yazdım. Sağ türevi üç. E sağ sol türevi aynıysa arkadaşlar sol türevi de üç eşittir. Ya aslında bu soruda şöyle demeli miydi? Bence demeliydi. Fonksiyonun sürekli olduğu, sürekli bir fx fonksiyonu için, sürekli bir fx fonksiyonu için sol türevi bu, sağ türevi bu demeliydi arkadaşlar. O zaman daha tatlı olurdu. Ee, bundan önce şey vardı, hatırlar mısın? Bundan önceki videolarımızda sürekli olmadığı noktalar vardı. Şimdi söylüyoruz, diyoruz ki türevli olmadığı yerler. Bir kere limit yoksa türev yok. Bak önce diyorum, tek tek gidiyorum. Limit yok, türev yok. Limitin olmadığı yer burası. iki. Sürekli değil, gene türev yok. Sürekli değilse hocam eksi iki de sürekli değil, limit var ama burada da sürekli değil. Üçüncüsü sivri uçlarda. Sivri uçlarda türev yoktur gençler. Hocam niye yoktur? Çünkü sağ limiti, bak sağdan geldiğimdeki türev değeriyle soldan geldiğimdeki türev değeri eğimler aynı değildir. Ya da sivri uçlardan birden fazla teğet çizildiği için sivri uçlarda da kesinlikle türev yoktur. O zaman olmadığı noktalar eksi ikide, sıfırda, birde ve üçte. Gene aynı cümleler. Bir daha tekrarlamama gerek yok. Sivri uç. Bakın birden fazla. Limit yok. Sivri uç. Bir de sıkıntı yok. O zaman eksi ikide, sıfırda ve birde dediklerimiz geçerli. Ee, eksi bir, bir aralığında türevlenebilir midir? Arkadaşlar bir aralık verdiğinde parçalı bir fonksiyonda seni ilgilendir. Aa, bu arada bunu söylüyor. Eksi bir, bir aralığında bir, eksi bir dahil değil, bir dahil değil. O zaman burada kritik nokta sadece ve sadece sıfır. Bakın o da kritik olmasaydı kesinlikle türevlenebilir derdim. Ama eksi bir, bir aralığı için konuşuyoruz. Sadece sıfıra bakacağım. Önce f sıfır artı f sıfır eksi f sıfır. Sürekliliğe bakıyorum. sıfır artı sıfırdır. sıfır eksi sıfırdır, o da sıfır. Problem yok. F türev sıfır, f türev sıfır artı, f türev sıfır eksiye bakıyorum. sıfır eksi burası. Türevini aldım. bir.
Türevini aldım. iki. Ana sağ sol türevleri aynı değil. O zaman diyorum ki sadece sıfır noktasında türevli değildir. Diğer aralıktaki tüm değerlerde, bu aralıkta özellikle diyorum, bu aralıktaki tüm değerlerde türevlidir arkadaşlar. Ve son sorumuz. sıfır iki aralığında türevlenebilir olduğunu gösteriniz. sıfır dahil değildir, iki dahil değil. Beni sadece ve sadece bir noktası ilgilendiriyor. Kritik olduğu için zaten diğerlerinde bunu tanımsız yapan bir değer yok. O zaman diyorum ki f bir artıya geldim. F gene aynısını yapıyorum. F bire geldim. bir artı. Neredesin yavru? Burada. Burada yerine yazıyorum. bir. bir eksi. Burada yerine yazıyorum bir. biri yazıyorum bir. Sıkıntı yok. F türev bir artıya, F türev bir eksiye bakacağım. Bunun türevini alıyorum gençler. Eksi iki. O zaman bir eksideki türev değerimiz eksi iki. Bunun türevini alıyorum. Bu x üzeri eksi ikidir. Türevini aldım. Eksi iki tane x üzeri eksi üç oldu. E, biri yerine yazdım burada. O da eksi iki oldu. Hop. Sağ sol türevleri birbirine eşit. Kesinlikle o zaman diyoruz ki eksi bir noktasında türevimiz vardır. Evet. Gençler bugünlük bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sağlık ve esenlikle kalın.